Herkese merhaba. Yeni nesil geometri serimize devam ediyoruz. Burada videomu yeni izliyorsan, yeni karşılaştıysak kanalıma hoş geldin. Abone olursan eğer yeni nesil sorular çözüyoruz. YKS 2024 için çok büyük kazanımları olacağını düşünüyorum. Mutlaka izlemelisin, abone olmalısın. Tekrardan hoş geldin. Soruya bakıyoruz. 330 cm uzunluğunda bir elektrik direği yerden 120 cm yüksekliğinde kırılarak bir duvarın üzerine aşağıda gösterildiği gibi devriliyor demiş. Şekli görüyoruz zaten. Duvara çarpmanın etkisiyle tekrar kırılarak yer ile 30 derecelik açı yapacak şekilde duruyor demiş. Yani şuradan kırıldı, bir de buradan kırılıyor. Yani şurası doğrusal değil, yanılmıyoruz. Yani doğrusal olsaydı eğer burada bir tales olduğunu söyleyebilirdik ama doğrusal değil, orası da kırık. Yani bu bir dörtgen aslında. Yani buranın A, buranın B, buranın C, buranın D olduğunu düşünürseniz bu bir dörtgen arkadaşlar. Peki duvarın direğe uzaklığı 120 cm olduğuna göre duvarın yüksekliği kaç santimetredir demiş. Yani bizden şu uzaklığı bulmamızı istiyor. Şunu bulmamızı istiyor. Şimdi şöyle yapalım. 330 santimetre olduğunu biliyoruz direğin. Tamam mı? Mesela buraya 2A desem. 2A dememin sebebi 30, 60, 90'da 90'ın karşısı 2'nin katı olursa eğer daha rahat yapabiliriz. Burası A olacaktır. Burası A, burası da A kök 3 olacak ama A kök 3'ü muhtemelen kullanmayacağız. Peki şuranın A olduğunu gördük. Peki 120'sini at 330'un, ne kalacak geriye? 210. 2A'sı da burada. 210 eksi 2A. Pekala. Şimdi ne yapabiliriz? Elimizde 120, 120 var. 30 dereceyi kullanmış olduk. Bakın şöyle yapalım. Şu bir dik yamuk. Bakın arkadaşlar. Dik yamukta deriz ki dik yamukta en önemli özelliklerden biridir. İsterseniz çizeyim. Şöyle bir dik yamuk çizdik. Yani soruların çok büyük bir bölümünde dik yamukta yapılacak tek bir şey vardır. Şu çizgi uzatılır dik bir şekilde ve şuradaki Pisagor'dan faydalanılır. Yani 100 tane soru varsa 90'ında bunu mutlaka kullanırız dik yamuk adına. Bunu unutmayın. O zaman şunu şöyle karşıya doğru gönderelim. Karşıya doğru gönderdikten sonra burası dik, burası dik. 120 ise burası da 120. Burası A ise burası 120 eksi A. Bakın burada oluşan dik üçgende Pisagor yaparak bulunabilir mi? Evet ama sayılar çok büyük. Burada Pisagor kesinlikle önermiyoruz. Neydi? Pisagor'dan önce neyi deniyorduk? Önce özel üçgenleri deniyorduk. Mesela 120'ye baktığımda sıfırını kafanızdan atabilirsiniz. 12. 12'li bir dik üçgen düşünelim. Mesela 9, 12, 15 üçgeni, bir de 0 atalım. 90, 120, 150 üçgeni acaba olabilir mi?
Deneyeceğiz. Böyle olması için A'nın kaç olması gerekir? 30. A 30 iken 210 eksi 2A 150 olur mu? Evet, yakaladık. Demek ki A 30'muş. Süper. Bizden de zaten bunu istiyordu. Bulduk. Yani yanıt Ceyhan.